Cinler diyorlar ki değerli kardeşlerim çünkü biz diyorlar bir insanın bir varlığın Allah hakkında yalan söyleyebileceği hiç aklımızın ucundan bile geçmedi. Şirkin en temel sebeplerinden bir tanesi budur. Çünkü Allah hepimizin gönlünde kutsal olduğu için Allah Celle Celaluhu hepimizin gönlünde erişilmez bir yerde olduğu için şöyle zannediyoruz insan Allah'a iftira etmeye cesaret edemez. İnsan Allah hakkında yalan söylemeye cesaret edemez. İnsan Allah'la ilgili hurafem Yalan yanlış bilgi uydurmaya cesaret edemez. Çarpılmaktan korkar. Azaba uğramaktan korkar. Lanete uğramaktan korkar. Çünkü Allah benim Rabbim olduğu gibi onun da Rabbi. O da Allah hakkında yanlış bir şey söylediğinde Allah'ın ona azap edeceğini bilir. Bunu düşündüğümüz için biri Allah hakkında bir şey söylediği zaman bunu sorgulamak, delilini sormak, bunun peşine düşmek aklımıza aklımıza bile gelmiyor. Ama Kur'an-ı Kerim'in de bize öğrettiği bir hakikat var. Tarih boyunca insanlar en fazla Allah adına aldatılmıştır. Tarih boyunca insanlar en fazla Allah diye diye yoldan çıkarılmıştır. Aldatıcı sizi Allah ile aldatmasın. Aldatıcı sizi Allah ile aldatmasın.